Dikkat! Bu videoda ağır küfür ve cinsellik içeren kelimeler olduğu için küfür sevmeyen arkadaşlar izlemezse seviniriz. Daha sonra saçma sapan yorumlar yazıp benim moralimi bozuyorsunuz. Ondan sonra evdeki bilmiyorum teknolojik aletlere dalıyorum. Sonu hiç iyi olmuyor. Hello motherfucker.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Doruk'tan Fatih.
Niye öyle şey yaptım? Ben I am Arda diyecektim.
Sen İngilizce katili İngilizce konuşacak.
<laughs> I am Arda.
<laughs>
I am Arda. Tank kocaman. Gel birlikte gidelim.
Ay tank.
Abi yanıma binmişsin.
İndim.
Sen de bak ben diyeceğim my name is Arda, sen diyecektin my name is Fatih.
Dağın tepesine çık şuraya.
And my name is Fatih.
Şu dağın tepesine çık. Şuraya. Şuraya şuraya.
Nereden çıkacağız?
İşte şuradan sür. Merminin yolunu izle.
Okey koç. Yalnız ya tankın gücü yetmez. Vallahi Tofaş gibi zorlaya zorlaya dağdan çıkıyoruz.
Shift'e bas, shift'e shift'e.
Basıyorum zaten. Kanki biraz aksiyon yaşayabiliriz.
<laughs> Sola lan, sağa lan, sağa sol demişim.
Ah ah ah, çık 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 çık.
Ne yapıyorsun?
Çıkmıyor ki, taşa takılıyor.
Şuradan çık.
Düşmeyek de ne olursa olsun.
<laughs> Kayıyoruz.
Space'e basıyorum durmuyor.
Aa öldük.
Ölmedik.
Ölmedik, düşüyoruz.
Hadi vur.
Oğlum buradan kimse vurulmuyor ki.
Ben vuruyorum valla. Vuramıyorum, şaka yaptım.
<laughs> Bir bana bıraksana, bir çıkmayı deneyeceğim buraya.
Dur oğlum düşüyoruz. Ya boş ver oğlum, düşek geberek daha iyi. Oha 200 yaptım.
Hayır. <laughs>
Of, ne yaptığımı gördün mü? Oğlum en yakın A, kimse A'yı ele geçirmemiş. Herkes üşenmiş.
Uğraşıyor.
Yo, takım arkadaşımız gözükmüyor hiç. Biz ele geçir 200 puanı bir kapak.
Kırdın kırdın.
La içeride düşman var. İçeride alıyorum.
Hani?
Haritada gözüküyor.
Al.
Aa arkamızda, arkada mı?
Arkada.
Arkada arkada. Nerede? Ah.
Aa.
Kim gömdü? Nerede piç? Hayırdır? Ya nereden vuruyor?
Aa.
Haritada da gözükmüyor. Aa! Yok.
Aa, dibimizde.
Hayırdır?
İn.
Nerede? Oha, ne oldu?
Tank patladı.
Aa, C4 yerleştirmiş piç. La bir de bazuka şey ay bir de üstüne ev yıkmışım, gebermemiş.
<laughs>
Helikopterde sen doğmuşsun aslında.
Ben canlıyım.
Ana ölmüyormuş. Beni ölüme terk etti şerefsiz.
<laughs>
İçeride düşman var.
Hiç öyle bir şey olmadı.
Aha ben öldürdüm. Ben canlandırdım.
Sana in dedim, inmedin.
Hayır, in demedin.
Tamam, in demedim ama sen de inmen lazım.
Ben ne bileyim C4 yerleştirdim.
Ben adamın geldiğini gördüm yani orada.
Bende niye bir kasış var?
Bilmiyorum.
23 FPS'de oynuyor. Videoda kaç FPS olduğunu göstermemiz iyi. Çok güzel çaktılar sana.
Bana.
Sen değil misin o? Yok değil misin?
Yo.
Fatih sen neredesin?
Ben binanın tekinde pustum.
Oğlum ben de sen aşağı gidiyorsun diye ben de aşağı gittim ya.
Dur geliyorum, seni görüyorum ben buradan.
Tamam gel. Burada çatışma var. Hayırdır? Bomba attım da hep boş yere. Neyin kafasını yaşıyoruz biz? Fatih tank geliyor, ananı satayım. Ananı satayım. Sen neredesin tank? Çık dışarı erkek gibi. Bomba atarla ateş edeceğim de ölmüyorlar dört mermide şerefsiz.
Nerede tank?
Tam sana doğru geliyor. Yok arkamdan. Sen neredesin? Bay oyuncu gitti bile tank. A'ya gitti.
La ben buradayım, arkandayım.
Gördüm.
Ha bak buradayım.
Gördüm gördüm haritada. Gözüm yanıyor.
Bende de o dürbünden var lan. Bak bak, bende de o dürbünden var.
Hangi silah?
M4.
Çünkü full onunla oynadım da o yüzden.
Evet. Bu benim favori silahım oğlum.
Benim de favori silahım bu. Sen medik misin?
Aa, engine.
Gelsene.
Aa vurdu. UMP ile arkamdan vurdu beni.
Nerede o piç?
Binanın içinde, tırın orada.
Seni doğurdum.
Eyvallah, bak burada.
Anam benim.
E beni görmedi. Ölmüş.
Gebertmişler.
Ben...
Fuck you kill.
Gel C'ye gidelim. Aa düşman.
Nerede?
Haritada gözüküyor yok ama.
İndirim Tahir Baba. Havadadır.
Aa havadaymış gerçekten.
O yukarıdadır.
Lan silah tepmese vuruyordum lan.
O yukarıdadır o.
Öldüm, P90'la vurdu.
Keşke kaldırabilsem.
P90 yukarıda. İki taneler.
Dur. Seni kaldırabilirim.
Nasıl?
Ah öldüm ya. Senin eşyalarını alıp defibrilatörünle kaldıracaktım.
Ondan sonra ben engineer olacaktım.
Hayır. Olmuyor sanırım.
D'de mi doğuyoruz?
Ben nerede doğsam ki? Ben M16'yı alayım mı?
Ben doğdum, gel gel. Gel gel yanında doğ.
M16'ya holografik mi takayım kanka?
Gel arabaya bindim gel.
Ben M16'yı neyle oynasam lan? Ben sade M16 oynayacağım.
Mahe nişangahsız falan hiçbir şey yok.
Sadece nişangahsız oynayacağım sadece ama. Aa sıkıyor.
Lan 3 tane tank var. Herkes tankı. Adamı ezdim.
Oo. Oo burada.
Ölmedi şerefsiz. Adamı ezdim ölmedi. Aa ben öldürmüşüm la ezerek.
<laughs> Öldü. Ah kaldırdım.
Ben öldürdüm ama adamı biliyor.
Aa bana sıktı. Kaldırabilir misin?
Nerede?
Arabanın üstündeyim. Arabanın üstündeyim.
Bakayım kaldıramıyorsun. Aa ben öldüm bir de.
Kalkmıyor mu? Ha. Ben Venom'da doğacağım. Ya doğamadım. Ben uçakta doğacağım.
Düşman niye bu kadar güçlü? Uçak mı var?
Ha bir tane daha var da dolmuş herhalde. Hop şöyle uçalım.
Aa adam uçağa binmiş. Biz anca burada. Oha FPS niye 18'e düştü?
Siz orada sikinizle oynayın. Ah altı sürtüyordu uçağın.
Hakikaten bir adam öldüremedim, gıcık kaptım. İki adam öldürmüş.
Uf. Uçağıma çarptılar.
3. Oha düşmana sıkıyorum gebermiyor, öldü.
Wow.
Aa bir tane daha varmış. Bir tane daha öldürdüm. Bana
Ah sıkamadım. Ah.
ters nazar değdi. Hiç adam öldürmüyorum dedim, aynı anda iki tane adam öldürdüm.
<laughs>
Ters nazar kanki bu.
O istediğim yer. Ah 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 tamam oldu. Oh yes.
Yamuk, kendime yamuk nazar değdirmede birinciyim zaten.
Oh yes.
Aa sıktılar sniper'la. Değiştiler. Ada bak oyun senin.
Adam nerede lan?
Bu arada Türk sorundayız.
Evet.
Klan merkezi miydi server'ın adı? Oynamanızı tavsiye ederiz. Gayet az pingi var.
Server kurmak var ya, beleş olsaydı var ya, Oyun Doruk'ta serverını kurardım ben. Ya mal.
Biz paralıyı da kurarız.
Anam! Canı bir.
Altta iki tane adam var.
Aha birini aldım.
Burada sniper var.
Aa yere yatmış pezevenk.
Heh.
İkisini de vurdum. Nazar. Aa birinciyim lan.
Bunun sniper'ını alsam mı ki? Lan. Aa sniper. Aa var.
Bu arada ben burada vuruldum. Fatih gelsene.
Uf.
Hadi gidelim.
Neredesin?
C'de. C'ye doğru gidiyor.
Neredesin lan? Şurada adam var. Aşağıda herhalde.
Beni koru bari. Nereden adam geliyor göster. Aa tank geliyor.
Benim üstünde olduğum binanın alt katında adam var. İki tane filan.
Biliyorum onu, gördüm haritada gözüküyor.
Böyle bomba atayım kırılsın ora bir. Kırılır mı ki?
Süpermen misin?
Yok kırılmaz. Ah sıkı. Ah sıkı. Ah öldüm.
Yanımda da o, çabuk C'yi işgal ediyorsun. Aa vuruyorlar. Tövbe bismillah. Adam şunların üstüne çıkıyor. Aha gördüm göt. Erkek gibi çıkar kafanı orospu çocuğu. Orada kanki sık sık.
Beni koru.
Kendime bomba atmada birinci olduğum için. Oğlum vuruldum ya SDV'de. Oğlum medik ol ha. Medik misin sen? Tam arkamızda düşman. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ah öldüm.
Nereden vurdu? Dur yukarı çıkıp canlandıracağım.
Çıkma. Çıkma git. Git çıkma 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 çıkma.
Çıktım. Aa çıkar çıkmaz vurdu.
Dedim sana çıkma diye.
Böyle şerefsizlik olmaz. İnsan bir iki saniye nefes alır amına koyayım.
<laughs>
Ya amcık ta nerede doğmuş? Hadi sür.
Ben sürmüyorum ha.
Eren X oyunda ismine soktum, hadi sür. Bir de videoyu izliyormuş.
<laughs>
Aa!
Yeminle gerizekalı.
Sen kullanma.
Sen kullanma gerizekalı. Sen bizim videoyu da izleme.
Senin ben uçakta doğacağım.
Sen yaşama. Sen gelme.
Ananı avradını. Helikopterde doğ.
Ben uçaktayım.
Helikopter sen misin o benim uçağımı çalan? Seni döveceğim Fatih.
<laughs>
Ben o uçağa binecektim lan. Yalnız bu bizim helikopter geri zekalı herhalde, beni ıssız yerlere götürüyor.
Gerizekalı değil, çok zeki. <laughs>
Ananı avradını, helikopteri bir düz tut pezevenk. Apache helikopterindeyiz, sürücü de Apache amına koyayım.
Fatih sustun neden? Şu tankı ebesini bir sat, ebesini bir sat şu tankın. Ebesini bir sat.
Ebesini satamam. Satamam.
Kimse almaz. O tankı patlatacağım.
Yani.
Az kaldı.
Para vermez kimse ona.
Sık!
Ah düştüm.
Deniyorlar AMK. Ya ben bu helikopteri kullanan kişinin
Görmedi.
taktiğine sıçayım ya. Senin ben beynine, senin ben ananı satayım ya. Senin ben moruk ananı satayım ben yavşak.
Aa öldüremedim lan. Ben çok gerizekalı.
Mal kendi takım arkadaşım bana vurma da birinci.
<laughs> La bıçağı çıkarttım da öldüremedim, kahretsin ya.
Mal ya, tankı tamir ederken öldü. Böyle bir şey var mı?
Helikopterde de o.
Oha, burada adam mı var? Niye ölüp duruyor millet? İnsanlar. Bu ne oğlum? Bir yerden ateş geldi. Ateş geliyor. Motherfucker. Oğlum sen neredesin Fatih? Bu arada arkadaşlar Bayram Field bitti ama bu şey, bayramdan sonra Field.
Öldüm.
Aradığımız Nisan.
Bayram ertesi field.
Şey bugün
Ne bugün?
günlerden ne? Perşembe.
Bakayım.
Peki hangi ay?
Ha.
Ağustos. Peki Ağustos ayının en önemli şeyi ne?
30 Ağustos.
Zafer Bayramı. Zafer Field. Tam
Zafer Field da gelebilir.
İşte bu Zafer Field arkadaşlar. Zafer ayının Zafer Field'ı.
Yok. O Zafer Field Zafer Bayramı'nda olur. Ah sıkıyor.
Oğlum Zafer Bayramı'nın ayı. Ayı Field. Ayı Field biraz ayıp oldu ama. <laughs> Zafer Ayı Field diyelim ya. Ya Battlefield biz niye ismini soktuk böyle?
Zafer niye ayı?
Oyun niye kasıyor 8 FPS?
Oyun niye 8 FPS AMK?
Oğlum çok kötü kasıyor. Lag mı bu?
Olabilir.
Yok. Oha, 7 FPS'de oynuyorum.
Biz adamla mermileşiyoruz burada.
2 FPS.
<laughs>
Durun arkadaşlar, videoyu kapatıp geliyorum ben.
Geri geldim arkadaşlar. Videoyu kapattım, düzeldi, hiç gerek kalmadı. Sen neredesin ya?
Yukarı çıkıyorum.
He, bizim buradaymış.
Ah, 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 ah.
Bir yerde spam bekan var.
Oh. Ne bekan olduğunu bilmiyorum da bir şey var işte.
Haritada gözüküyor.
Oo.
Millet orada doğuyor. Ne vuruyor oğlum sen neyin? Aaaa! Tak! Canlandırsana.
<laughs>
Canlandırsana.
Çık git lan. Ah ah ah, adam var, adam var.
Canlandır. Canlandıramadı ya.
Adam vardı, ne yapayım?
Vurmayaydı.
He, öyleydim. Hiç canlanamayacaktım.
Öyleydim. Dur ben o tankı yok etmeden rahatlayamam. Arkamızda adam var. Altımızda daha doğrusu.
Üstte
Emin misin?
mi?
Yok lan.
Bilmiyorum.
Haritada öyle bir yer yok.
Ya altta ya üstte kardeş, burada bir yerde ama.
Altta, ben aşağı indim şu anda.
En üstte filan olması.
Haritadan bakarak en üstte olamaz. Haritada öyle bir yer yok. Gerçi adam üstte olabilir. Çünkü aşağıda yok. Ya işte spam bekanda doğuyorlar ya. Ya gel başka bir yerlerde doğak ya. Oo, tank nereye girmiş şerefsiz tank.
Oo, adam var.
Tam dibimde. Sniper vuruyor beni. Adam indi. G18'de vurdu ya. Fatih aşağıda adam var, tank. Sniper.
Ve göremiyorum.
Kör.
Sen şuysan ama o değişir.
Ben öldüm.
O zaman busun.
Deploy. Aa tamam, adamın önünde doğdum lan. Lan yanlışlıkla mermiyi değiştirdim ya.
Kill.
%90 %99'la.
Kase attım. <laughs>
Dur, ölmeden önce aradını sikeyim. Ölmeden önce canlandırayım dedim, tank beni pürelere dönüştü. Kaçıncıyım la ben?
Ay.
Nerede doğuyor şimdi?
Ben altıncıyım, sen üçüncüsün.
Venom'da doğdum.
Ben de yanında doğayım bakayım. Doğamadım.
Aynen, yer yok.
Adamın yanında doğacağım.
Tipine sıçayım ya. Ya bu helikopteri kim kullanıyor ya? Tersten kullanıyor. Yo, düz kullanıyormuş.
Aa!
Oyun niye böyle kasıyor? Ne çektin be Battlefield? Ne çektin? Oh, yanıyor.
Aha.
Ah ah! Ananı satayım ben bu oyunun ya. Ya ananı satayım ben senin pilot. Pilot atlamış.
<laughs>
Ya şu videoyu kapatıp geliyorum. Hiçbir şey yapmadan geri geldim arkadaşlar.
Yemin ederim. Aha ben kullanacağım inşallah. Allah'ın izni peygamberin kavri yok arkadaşlar. Ben kullanamadım. Öleceğim, sıkat yapacağım kendim. Kaç dakika çektim lan? Fatih sence kaç dakika çektik?
11 filan.
Emin misin?
Ha.
Bir çıkıyormuş 30. Bay oyuncunun dibinde doğdum. İyi binme binme, pilot geri zekalı. Pilot top yemin ederim Şakir'in gelini. Şöyle bir selfie yapalım mı Fatih? Gel dağın başında.
Gel yapalım.
Şehri arkamıza alak.
Dur dur. Bana bak. Bana şuradan bak. Gel yanıma şuraya. Bana doğru bak lan.
Ha.
Hı. Şöyle. Bana bak, yüzüme bak.
Evet.
Yüzüme bak.
Yüzüne bakıyorum mal.
Aha.
<laughs> Kanki kafana giren mermiyi gördüm lan. Sana yemin ediyorum var ya, tam alnına girdi. Videoda burayı izle.
Video kapalı mı?
Videoyu buraya izle. Tabii kapalı değil.
Ya iyi. <laughs> İzlerim.
Gel buraya. Sen selfie yaparken bizi vurmak. Headshot atarım sana.
Selfie yaparken headshot yemek koy bu videonun adını. <laughs>
Neredesin sen?
Bak lan. Bakamadı.
Oo, ta nereye gittin?
Harika. Harika.
Arkanda tank var mal.
<laughs> Biliyorum.
Tank değilmiş bu arada.
Görmedi geri zekalı beni.
Tank değil. Beni gördü herhalde çünkü ateş ettim. Aa görmedim al. Gebermeye niyeti yok gibi gözüküyor. Mermi bitti, kaçtım. Sıktım bomba atarla birkaç süre. Ah vuruluyorum Fatih.
Burada Rıkan olmuş.
Fatih vuruluyorum Fatih. Fatih vuruluyorum Fatih. Aşağı insene mal, ne yapıyorsun orada?
Ne yapabilirim? Sniper'cılık.
Mal arkamızda püreci var.
<laughs> Onun adı süzgeççi kanka. La bir videoyu duraklat.
Niye? Tamam duraklatıyorum.
Ha, ben bir tuvalete gideceğim, koru beni.
Mal. Dedim ki bunu göstermeden olmaz. Fatih arkadaşımızın, yani Fatih arkadaşımızın çarının nasıl taşa dayadığını göstereceğim şimdi. Sapık işte ya arkadaş böyle. Maalesef. Şuna bak. Hayvan yemin ederim.
Ah.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Aa arkadaş daha yeni doğar doğmaz sikildi.
Ah.
Kim vurdu peki seni?
Tank vardı arkada.
Oha kim vuruyor?
Tank.
Bir 5 dakika sonra kapatacağım hacı bayramlar.
25 dakika Fraps için çok bile.
Aa, hello var burada.
Aslında videoyu burada kapatmalıyız.
Gerek yok.
Bekle, bekle, ben kullanayım.
Ben kullanacağım.
Lütfen. Videoyu ben çekiyorum ama.
Benim. Bin.
Videoyu ben çekiyorum.
Bin.
Tamam. Sen hayırdır lan? Bekle beni, bekle. Bekle beni. Neredesin? Hayırdır? Sen kime uçak kullandırtmıyorsun?
Ah ah, sıkıyor.
Sıkarız tabi. Ya öyle olur, adam ol. Sen kime şey yapıyorsun lan? Top. Gel buraya. Sana diyorum Fatih.
Sus lan.
Sana 2 saatte sıkan benim mal.
Hayır değilsin.
Uçak savarla sıkıyorum sana.
Bana uçak sıkıyor.
He. Ama senin canını ben götürmemişimdir, doğru. Takım arkadaş canı götüremiyorum.
Götüremezsin zaten.
La uçak ne hızlı çıktı, vuramadım. Videonun finali de böyle yapacağım arkadaşlar.
Ah, yanlış yer, kahretsin.
Ne olmuştur? Şöyle uçak kullanmayı bilmeyen biri gelseydi.
Ah!
Evet, mal düştü.
Düşmedim salak.
Sana demedim gerizekalı. Oğlum oyun yine kasışa girdi bak.
Haha. That kill.
Kasış yapma, sikiş yap.
Peki. Dön arkanı.
<laughs> Videonun ismini buldum. Kasış yapma, sikiş yap. Bu nasıl bir kasma?
Çok titrekli bir kasma.
4 FPS yemin ederim.
Yemin etme, çarpılın.
Ama doğruyu söylüyorum. Neyse, finalle böyle yapmış olduk böylece.
Neyin finali?
Bu bölümün.
Aynen.
Haydi görüşürüz millet.
Arda ne diyorsa oh oh oh.
Haydi görüşürüz millet.
Görüşürüz millet. Abone olmayı unutmayın.